Merhaba arkadaşlar, Max Casino kanalıma hoş geldiniz. Bugün on beş binlik bir kasamız oyuna giriş yapıp üç bin T L ile başlıyoruz. Bol şanslar diliyoruz. Haydi canım Sweet'cim, yap gerekeni. Evet, durma. Ver elmaları da. Güzel. Ama yetmez. Evet. Durma işte. Sweet. Bak yine üzmeye başladın beni ha. Ver buraya güzel bir X. Sen niye böyle yapıyorsun? Biz seninle niye anlaşamıyoruz hiç Sweet? Şöyle üç bin altı yüze devam edelim. Hadi aşkım Sweet. Bak böyle boş geçme. Evet, ver ver ver. Yetmez. Hiç yakışıyor mu bu sana böyle? Geç geç, hepsini boş geç. Şaka mısın sen ya? Ver buraya. Ver buraya elli x. on beş x verdi. Yetmez ama. Of, al bir üç bin altı yüz daha. Çıkar bizi bu bataklıktan Sweet. Vallahi sen benimle uğraşıyorsun ya. Sen ciddi misin? Durma. Durma bari, durma. Durma. Vallahi benimle dalga geçiyor. Kahretmesin ya. Kahretmesin. Düşeceğim vallahi. Hiç sana fazla vermeye niyetim yok. Al.
Geliyorum millete veriyorum. yüz x elli x bir ton parayı veriyorsun. Bana gelince böyle cimrilik yapıyorsun. E nice, sanki bana çok vermiş gibi nice. Bak elli x gitti. İşte bana böyle boş geçtiğinde veriyorsun anca. Verseydin ya işte buraya. Güzel. Ama kaybım çok, yetmez. Durma. Ver karpuzda. Of, durdu yine ya. Durma. Vallahi sevmiyor bu sweet beni. Anladım artık onu. Onu anladım artık. Sevmiyor. Öyleyse. Al sana dört bin sekiz yüz. Beni ya batıracaksın ya çıkaracaksın. Hı, çok güzel. Boş geçiyoruz hepsini. Çok güzel, çok güzel. Verme ya, onu da verme. Bir tane patlat. Dur. Vallahi yok. Daha seninle oynamayacağım. Daha sen oynamayacağım. Bitti artık. Ama çok pis hırs ettim. Vereceksin ya. Yok ya. Niye ben pes ediyorum ki? Vereceksin yani. Bu beş bin inanıyorum. Bana bir dönüş sağlayacak. Allah kahretmesin. Bütün kasamı yedi ya. Hepsini boş geçiyor. Şuna bak ya. Yemin etmiş sanki bana vermemek için. Neye yarar? Ver işte buraya, ver. Ver, tam buraya vermen gerek. Buraya X ver. Ah, Allah razı olsun. Bağladığımızı kurtardık. Çok sevinme yani. Çok bir şey vermedin. Al. Bu beş binle bir geri dönüş yap bakayım. Kaybettiklerini geri ver.
Böyle boş geçerek bekle verirsin de. Allah'ım, Allah'ım. Durma. Durma. Of. Ne yapıyorsun sen bana ya böyle? Durma. Gözünü seveyim durma. Haydi. Durma, durma, durma. Yine sadece bağladığımız var. Hadi. Hadi yap gerekeni burada. Ver buraya bir yüz x. Ver buraya yüz x. Güzel. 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 Bu güzeldi işte. Hadi yap yine. Ver buraya bir x daha. Ver bir tane daha. Güzel. Böyle ol canımı ye işte. Evet, böyle ol canımı ye. Şu an çok kararsızım. Devam etsem mi etmesem mi? Yok ya, daha fazla riske giremeyeceğim arkadaşlar. Sweet'in sağ solu belli olmaz. Bu arada kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.